Haberler nokta com'dan herkese merhabalar. GıdaAjansı programının yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bu hafta Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü Emekli Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Nafiz Delen konuğumuz. Hocamızla aslında son günlerde, hatta son dönemlerde çok e, popüler olan ve çok merak edilen bir konuyu işleyeceğiz. Tarımda tarım ilaçlarının kullanımı insan sağlığını, çevreyi ve doğayı ne kadar etkiliyor? Toksikolojik etkileri ve insan genetiği üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. E, merak edilenlere hocama soracağım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, vakit ayırdığınız, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hocam pestisit diye konuşuluyor fakat e, tarım ilaçları dediğimiz bu büyük başlıkta aslında bitki yetişirken e, tarlada neden bunlara ihtiyaç duyuluyor? İlk başta pestisit nedir? Ve tarım ilacı mıdır yoksa tarım zehiri midir?
E,
Bu tartışmalı olan konu üzerinde sizden görüşlerinizi almak istiyorum.
tabii e, pestisit sözcüğünün kelime anlamı pest, zararlı demek. Sit, e, Latinceden gelen bir kök. O da öldürmek demek. Zararlıları öldüren anlamına geliyor aslında pestisit sözcüğü. Ama bizim e, ülkemizde halk arasında tarım ilacı olarak e, kullanılıyor. E, tarım ilacı şu açıdan kullanılıyor. Bitkileri iyi etmek için kullanılan kimyasallar olduğu için sanıyorum tarım ilacı e, deniyor. Ama bu ilaçlar insan sağlığı açısından eğer e, bilinçsiz ve kontrolsüz kullanılırlarsa, kullanılırlarsa insan sağlığı açısından önemli de zararları var. Gıda güvenliğimizi önemli derecede etkileyebilecek kimyasal maddeler bunlar.
Tarım ilacı dediğimizde hocam hani hep böyle bir şifa dağıtan, iyileştiren bir şeye ilaç diyoruz.
Evet, evet,
Fakat uzun dönem kabul gören aslında bu tarım ilaçları dediğimiz tartışmalı tarafın tarım zehiri dediği bu grup e, fayda zarar e, hesabı yapılmaya başlandı.
evet,
Yani uzun dönem aslında bir mucize gibi görüldü. Fakat zamanla işte çevreye, doğaya, insan genetiğine e, zararları ortaya çıktıkça Avrupa Birliği'nin zaman zaman geriye çektiği, kullanım dışı saydığı gruplar var.
evet, evet,
Tekrar kullanımına izin verdiği gruplar var. Bir şekilde e, bunun sağlık tarafını da çok e, hakikaten tartışmalı olan bir konu olarak karşımıza çıkıyor zaman zaman.
evet.
Peki bu pestisitlerin hocam kendi içinde grupları var. Neye yarıyorlar, ne için kullanıyorlar?
Var.
Biraz bunlardan bahsederseniz.
Şimdi pestisitler değişik zararlılara ya da e, değişik tarım sorunlarına e, çare olmak için kullanılan kimyasal maddeler. Bunlardan eğer ki bitki hastalıklarına karşı kullanılanlara biz fungisit diyoruz.
Fungusit.
E, böcekleri öldürmek amacıyla kullanılanlara insektisit diyoruz. E, yabancı otları önlemek için kullanılanlara herbisit diyoruz. E, kırmızı örümcekleri, akarları öldürmek için kullanılanlara akarisit diyoruz. Bu şekilde bu isimleri çoğaltmak e, söz konusu. Ama esas olarak e, insektisitler, fungisitler ve herbisitler en önemli üç tarım ilacı biçimi, üç e, tarım ilacı çeşidi olarak karşımıza e, çıkıyor. Bunların hepsi insan sağlığı açısından sorunlar yaratıyor. Bunların bir kısmı akut zehirlilik yapan kimyasal maddeler. Akut zehirlilik deyince şunu anlıyoruz. Ee, bir kişi, bir insan tarafından tek dozda alındıktan hemen sonra, bu hemen dediğimiz zaman dakika ya da saatle ölçülecek bir süre sonunda e, zehirlilik belirtilerini eğer gösteriyorsa bu kimyasal madde ya da bu tarım ilacı e, akut toksiteye sahiptir. Ancak günümüzde akut toksite oluşturan ilaçlar büyük çoğunlukla yasaklanmış durumda. Örneğin e, klorlandırılmış hidrokarbonlar, D D T gibi. Örneğin organik fosforların büyük, büyük çoğunluğu bu şekilde e, etkileri olduğu için e, yasaklanmış durumdadır. Asıl sorun olan ve kalıntılarıyla bizi etkileyenler kronik zehirli olan e, tarım ilaçları. Kronik zehirli dediğimiz zaman şunu anlıyoruz. E, toleranslar üzerinde ufak miktarlarda sürekli alınımlar sonucu. Bu sürekli alınım yıllarla e, şey yapılan, e, söylenen bir süre. Sürekli alınımlar sonucunda uzun zaman sonra, yine yıllar geçtikten sonra bizde oluşturacağı hastalıklar yoluyla toksik olan kimyasal maddeler. Örneğin e, kanımızda bazı sorunlar yaratan, böbreklerimizde ya da sinir sisteminde sorunlar yaratan ve en kötüsü de tabii ki kanserlere neden olabilen kimyasallardır. Ve bir de en son e, dönemde insanlardaki iç salgı bezlerine e, toksik olan, zararlı olan kimyasallar var ki bu tip kimyasallar saptandığı zaman genelde bunlar hemen Avrupa Birliği tarafından ve buna paralel olarak ülkemiz tarafından e, yasaklanıyor ya da e, sınırlandırılıyor kullanımları.
Şimdi o kadar önemli bir konuyu açıkladınız ki aslında. Şimdi akut dediğimiz an ben maruziyet, e, maruz kaldığım zaman hastaneye gidiyorum. Diyorum ki ben tarım ilacından zehirlendim.
Evet, evet.
Fakat bu kronikte, kronikte hemen ortaya çıkan bir durum yok. Ben milim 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 o zararı alıyorum.
Hayır, bilemiyoruz.
Fakat zararı nasıl aldığımı ya da sonucunun ne olduğunu ispat etmek bakımından bir istatistik de yok. Yani bunu ölçemiyoruz aslında ülkemizde.
Evet, maalesef.
Birçok sağlık sorunu var fakat kök nedeni aslında nereye dayanıyor? Bu kronik tarım ilaçlarına mı dayanıyor?
Evet.
Kıymetli hocam, ben aslında e, gıda sektörünün içinde de görev yapıyorum. Biz de mesela e, gıda katkı maddeleri ya da e, veteriner ilaçları ya da katkı e, tarım ilaçları hepsi güvenlik testlerinden doz, dozla birlikte dozu ayarlandıktan sonra güvenlik testlerinden geçtikten sonra insan sağlığına zarar vermeyecektir e, garantisiyle sahaya sürülüyor.
Evet. Evet. Evet.
Fakat bu dozu kim ayarlıyor?
Evet.
Fabrikalarda mesela katkı maddelerinin dozunu e, üretimdeki sorumlu kişi ayarlıyor. Fakat tarım ilaçlarının dozunu kim ayarlar?
Evet.
Bunlar yetkin kişiler midir?
Şimdi e, şimdi bir defa e, şunu e, söylemek istiyorum. E, tarım ilaçlarını kullanmadan, hangi e, biçimi olursa olsun kullanmadan tarım yapmanın olanağı hemen hemen yok. Yani bugün organik tarımda bile e, bazı izin verilen insan sağlığına etkili olmadığı düşünülen, yapılan araştırmalara göre düşünülen tarım ilaçlarının kullanımına izin veriliyor.
Yok, evet.
Hiç tarım ilacı kullanmadan tarım yapmanın bir defa hastalıklar, zararlar ya da yabancı otlar açısından, hele bugünkü e, nüfus artışıyla dünyanın e, gıda ihtiyaçları düşünüldüğü zaman çok çok zor. Bir de şu var, bir de mikotoksin sorunu var. Mikotoksin dediğimiz zaman e, yiyeceklerimizin ya da ürünlerin üzerinde hastalık yapabilen ya da yapamayan bazı organizmalar bulunabiliyor ve bu organizmaların metabolizma ürünleri, ki bunları organizmalar e, bulundukları ortama yayıyorlar, metabolizma ürünleri tarım ilaçlarından çok daha zehirli.
Evet.
Ve bunları eğer ki biz bilinçli ve kontrollü bir e, tarımsal savaşım yaparsak bunları da önlemiş oluyoruz. Ve bu mikotoksinler tarım ilaçlarından daha büyük sorunlara neden oluyorlar. Daha büyük toksik etkileri var. Bir tek şöyle söyleyeyim, tarım ilaçlarında dozu ya da kalıntı limitlerini milyonda kısım olarak, P P M olarak e, bildiriyoruz. Ama mikotoksinlerin e, bulunuşunu ya da e, ürünlerdeki kalıntısını milyarda kısım olarak bildiriyoruz. Yani tarım ilaçlarına göre bu kadar daha çok zehirli olan kimyasallar. İşte bunları da önlemek için çok bilinçli, çok kontrollü bir tarım e, tarımsal savaşım yapmamız lazım. Ve bunların hepsi göz önüne alınarak bir tarım ilacının dozu firması tarafından bildiriliyor. Yani bu dozu ne e, Tarım Bakanlığı ne de başka bir e, yer değiştirmiyor. Ancak şöyle oluyor, o dozda eğer ki o e, firmasının bildirdiği dozda sağlık açısından, çevre açısından herhangi bir olumsuzluk varsa o zaman o ilaç ruhsatlandırılmıyor ya da ruhsatlı e, iptal ediliyor. E, tamamen doz firmaların kendi inisiyatifi aldığı, yaptıkları araştırmalara göre, bu araştırmalarda hem toksiteye bakıyorlar, hem e, ekonomikliğe bakıyorlar, hem etkililiğe bakıyor. Hepsine bakarak saptadıkları bir doz var. Bu doz genelde e, yine firması tarafından değiştirilebiliyor.
Peki bu firmalarda mesela hocam Avrupa Birliği'nin kabul ettiği normların paralelinde burada kabul edilen dozlar değil mi? Peki bizim Tarım Bakanlığı'nın bu dozlarla ilgili bir denetimi var mı hocam?
Evet, evet.
Yani onlar kontrol ediyorlar mı güvenlik dozlarını?
Yani Tarım Bakanlığı'nın şöyle denetimi var. Tarım Bakanlığı zaten her ilacın e, kutusunun üzerine hangi üründe kullanılacağını, hangi üründe hangi dozda kullanılması gerektiğini yazıyor. Ayrıca bunun yanı sıra bu dozda kullanıldığı zaman o ilaç atıldıktan sonra o ürün kaç gün sonra hasat edilebilecek, onu da yani son ilaçlama hasat süresi diye bildirilen süreyi de bildiriyor. Diyor ki bu ilacı diyor atarsanız diyor siz diyor bu ürünü, örneğin bu üzümü, bu e, elmayı on gün sonra ancak hasat edebilirsiniz. Eğer ki bunlara e, riayet edilmezse işte o zaman kalıntı sorunu çıkıyor.
Hocam şu an mesela sizin uzmanlık alanınız olan bu konu aslında ekranlara baktığımız zaman herkes bir şekilde konuşuyor. Ama demin çok önemli bir cümle kurdunuz siz. Bizi izleyen izleyicilerin de özellikle ben altını çizmek istiyorum. Organik tarım yapılsa dahi tarım ilaçlarının kullanılmama gibi bir durumu yok.
Evet.
Tarım ilacı kullanılıyor.
Hayır, yok. Yani şöyle ek yapayım ben size.
Buyurun hocam.
Organik e, tarımda bile e, normal e, tarımda kullanılan bazı ilaçlara izin veriliyor. Bazı e, hiç zehirli olmayan yapı, ev yapımı ya da e, farklı biçimlerde yapılmış olan ilaçlara da izin veriliyor. Ya da bazı yararlı organizmaların bazı e, diyelim o, e, mikroorganizmalardan oluşturulmuş insan sağlığına zararlı olmayan bazı ilaçlara da izin veriliyor. Yani biz hiç ilaç kullanılmadan yapılan bir tarımı düşünemiyoruz. Hem e, hastalık zararlı e, yoğunluğu açısından bunu düşünemiyoruz. Hem de biraz önce söylediğim gibi mikotoksin nedeniyle bunları düşünüyoruz. Çünkü bu mikotoksinlerin bir bölümü karaciğer e, üzerine etkili, bir bölümü kanser yaptıkları belirlenmiş olan kimyasallar. Şimdi biraz önce siz şey yaptınız, biz tarım ilaçlarının hangisinin e, ne yaptığını, bu e, kronik zehirlenme açısından ne yaptığını tam olarak bilemiyoruz. Evet, bu çok doğrudur ve bunun için de hiçbir tarım ilacı için eğer ki elde e, çok bilimsel, çok elle tutulur bir veri yoksa büyük oranda mesela bu ilaç kanser yapma riskine sahiptir diyoruz. Kanser yapıcıdır diyemiyoruz. Çünkü ancak bu sonuçları biz hayvan denemeleri sonucunda alıyoruz. İnsanlara bu ilaçları verip de kesinlikle e, biz e, bunların kanser yapıp yapmadığını ya da e, böbrek hastalıklarına yararlı olup, e, zararlı olup olmadıklarını vesairesini kesinlikle bilemiyoruz. Onun için biz ancak bir olasılıkla bunları bildirebiliyoruz. Ama bu olasılık büyük oranda doğrudur.
Evet.
Büyük oranda eğer ki kanser yapıcılık riski varsa böyle bir risk vardır. Ama insan denemelerine dayanmadığı için bunu tam olarak veremiyoruz. Bunu tam olarak verebilmek için mesela bazı fabrikaların diyelim ki paketleme servisinde çalışan işçiler oluyor. Bu işçilerde bir hastalık, ne bileyim bir tür kanser ya da bir tür sinir hastalığı, sinir bozukluğu görülüyor. Ama bu sinir bozukluğu diğer çalışanlarda, yani o kısımda olmayanlarda ya da o ilaçlar hiç temas etmeyenlerde görülmüyor. O zaman biz diyoruz ki bu ilaç kanser yapıcıdır. Bu ilaç e, insanlarda genetik yapıyı etkileyici, yani mutajenik etkidedir diyebiliyoruz. Bunun dışında yalnızca hayvan denemelerine e, dayanarak kesin kanser yapıcıdır ya da mutajeniktir değil, böyle bir olasılığın olduğunu ancak söylüyoruz.
Hocam son dönemlerde bu iş güvenliği kanununda da ve onun gerekliliklerinde de tarım işçilerinin, tarım konusunda çalışan kişilerin aslında kendi iş alanı tarımsal alanlar ve orada buradaki kimyasalların nasıl kullanılacağını ve doğru uygulamaları bilemediği zaman aslında orada yaşadığı maruziyet de e, Bir şekilde iş güvenliği ile ilgili aslında uygunsuzluk anlamına da geliyor.
Evet. Evet.
Bu da tartışmalı bir konu.
Doğru.
Şimdi hocam geçmiş yıllarda bu konu çok gündemde değildi. Aslında tarım ilaçları dediğim gibi rekolte anlamında, verim anlamında çok güzel sonuçlar yarattığı için şimdi bunu uygularken kontrol dışı uygulayanlar birçok sağlık sorunu yaşadılar.
Evet.
Çiftçilerimizin çoğu hala da zehirlendiklerini, babalarının zehirlendiklerini, işte ailece bunu yaşadıklarını biliyoruz.
Evet. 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 Evet.
Şimdi uygulayan kişi zehirlenebiliyor zaman zaman doz aşımından dolayı. Ve şunu da biliyoruz mesela e, zehirsiz sofralarla ilgili bir e, gündem vardı.
Evet. Evet.
Tabii tüm dünyada kabul gören bir şey aslında, mümkün olduğu kadar gerekli olmayan ya da miktar olan fazla olanları daha az kullanma konusunda bir yolculuk.
Evet.
Hatta Avrupa Birliği'nin yasakladığı e, kullanım dışı olan tarım ilaçları bizde biraz gecikmeli devreye konulabiliyor.
Evet.
Mesela iki yıl süre tanınıyor raflardaki ilacın kullanılması.
Evet. Ama hepsi Avrupa'da da hemen yasaklandığı gün e, raflardan kaldırılmıyor.
Evet.
Belli bir süre tanınıyor.
Yani burada ekonomik tarafa da biraz.
Yalnız bu, evet, evet.
Evet.
Yalnız burada önemli olan bir şey var. İlaçları yasaklarken onların alternatiflerinin olup olmadığını muhakkak bilmemiz lazım. Eğer ki hiç alternatifi olmadan bir ilacı yasaklarsak, yani bir hastalıkla, bir zararlıyla kullanılacak başka bir e, kimyasal yokken onu yasaklarsak, bu sefer üreticiler o hastalığı ya da zararlıyı önlemek için çok daha bilinçsizce, çok daha kullanılmaması gereken ilaçları kullanmak durumuna giriyorlar.
Hı hı.
Onun için e, yasaklamalarda muhakkak alternatifleri dikkate almak gereği var.
Yani alternatifini sunacağız çiftçiye. Bunu kullanmayacaksın.
Evet.
Yerine bu. Onu söylemediğimiz zaman daha fazla e, ekonomik anlamda zarar oluyor değil mi?
Evet. Evet.
Rekolte anlamında.
Şimdi mesela ben size şöyle bir örnek vereyim.
Buyurun hocam.
Ülkemizde örneğin bazı toprak altı zararlıları için fide döneminde ya da e, tohum e, ekiminden sonra bazı zar, e, zararlılara karşı e, ruhsatlı ilaç yok. Hepsi yasaklanmış durumda. Bu sefer ne oluyor? Üretici özellikle sebzenin çok yoğun yapıldığı yerlerde ne yapacak? Kullanılmaması gereken çok daha zehirli ilaçları kullanmak durumunda kalıyor. Yani onun için muhakkak surette bunların alternatiflerini ya da ne yapılması gerektiğini üreticiye anlatmak, bildirmek lazım.